Değerli takipçilerim, hepinize Başakşehir Millet Bahçesi'nden iyi günler diliyorum. Bugün sizlere Başakşehir Millet Bahçesi'ni öyle kısaca göstermek istiyorum. Başakşehir Millet Bahçesi'ne üst taraftan giriş yapıyorum. Başakşehir Millet Bahçesi'ne üst taraftan girdiğinizde hemen girişte sol tarafta küçük bir cami bulunmaktadır. Bu ortadaki yol Başakşehir Millet Bahçesi'ni ikiye ayıran yol. Başakşehir Millet Bahçesi'nin tüm, tüm temizlik ve yeşili koruma işleri Başakşehir Belediyesi tarafından yapılmaktadır. Başakşehir Belediye Başakşehir Millet Bahçesi'nin içinde böyle futbol sahaları, basketbol sahaları ve Başakşehir Gençlik Spor İl Müdürlüğü de Başakşehir Millet Bahçesi'nin girişinde açıldı. Şu karşıda gördüğünüz bina. Başakşehir Millet Bahçesi'nin içinde şu gördüğünüz kamelyalardan bol miktarda bulunmaktadır. Çok güzel bir yeşil alanı var. Yeşil alanın içinde de şöyle gördüğünüz gibi kamelyalar var. Kamelyalar genelde arka taraftan girdiğinizde sol tarafta, aşağıdan girer girdiğinizde de sağ tarafta bulunuyor. Diğer tarafta hiç kamelya yok. Kamelyalar şöyle gördüğünüz gibi oldukça büyük. İçinde masalar var. Oturma yerleri var. İnsan olarak tek eksiğimiz pek temiz kullanmıyoruz. Oldukça güzel bir millet bahçesi. Gördüğünüz gibi ortada güzel ve güzel de bir su havuzu bulunmaktadır. Şu karşıda gördüğünüz büyük ortadaki binada Çam Sakura Hastanesi, Başakşehir Şehir Hastanesi. Yukarıdaki şu gördüğünüz kapıdan girmiştik.
Şu kapıdan girdik, yürüyoruz. Yürüyoruz. Ve bu kapıdan da çıkış yapacağız. Bugün biraz hava soğuk olduğu için Millet Bahçesi boş. Şu gördüğünüz dükkanlarda Millet Bahçesi'nin girişinde dükkanlar. Bunlar yuvarlak dükkanlar olarak biliniyor. Dükkanların adları da Kuzey Yakası olarak geçiyor. Başakşehir Millet Bahçesi'nin girişinde de böyle çocuk oyun alanları var. Çocuk oyun alanları. Bu bölgede yabancı vatandaşlarımızın sayısı yüzde doksana yakın. Şöyle güzel çocuk oyun alanları var. Burada da mini bir film çeviriyorlar ama filmin ne olduğunu anlayamadık. Burada şu anda evet film çeviriyorlar. Kuzey Yakası dükkanlarının hepsi yabancı. Bir tane yerli isimde burada bir dükkan yok. Hepsi tatlıcı, kafeterya, lokanta ama hepsi yabancı. Hiçbir tane yerli dükkan burada bulamazsınız. Bir tek şu bölgeye Midyeci Ahmet açılmış yeni. Evet, şu anda Millet Bahçesi'nin gerçek ön kapısından çıkış yapıyoruz. Asıl girişi bu kapı. Evet, tam meydanda da Başakşehir Merkez Camii bulunmaktadır. Bu kapıda Başakşehir Millet Bahçesi'nin evlerin olduğu yerden, yani merkezden girişi. Bu evlerde Park Mavera evleri. Karşı tarafta uzun binalarda Başakşehir Emlak Konut evleri. Değerli takipçilerim, hepinize Başakşehir Millet Bahçesi'nden saygılar, sevgiler sunuyorum. Kalın sağlıcakla.